İyi günler hocam. Ben size bir sorum olacaktım.
İyi günler hanımefendi, buyurunuz. Buyurun.
Ben kendi evime girdiğim zaman sürekli benim başım ağrıyor. Sürekli yatmak istiyorum. Çocuklarım geliyor, ilgilenemiyorum onlarla. Sürekli kafam ağrıyor.
Kendi evine mi girince sadece?
Kendi evime girince, başka yerlere girince o kadar olmuyor. Sürekli üstümde bir halsizlik oluyor.
Belki iş yapacağım diye aklına geliyordur, ondan dolayı olabilir.
Yo hocam, mesela dışarıya...
Bütün işler sana kalıyorsa.
Yo, o kadar, zaten iki tane çocuğum var. O kadar kalabalık bir aile değiliz ama mesela odadan dışarıya çıktığımda da öyle değil. Mutfağa çıktığımda falan. Sadece o odaya girdiğim zaman kafam ağrıyor, kafamı kaldıramıyorum.
Anladım. Şimdi tabii ki maalesef sihir yapıyorlar insanlara, büyü yapıyorlar ve o büyü aletlerini evlere asıyorlar, bir yerlere, duvarlara falan asıyorlar. Onlar da insanlarımıza bir manevi sıkıntı, ablamızın, bacımızın dediği gibi baş ağrısı, huysuzluk, uykusuzluk veya uyuşukluk hali verebilir. Buna karşı da bol bol vücudunuza, Efendimiz şunu yapardı, Peygamberimiz gece uyurken yatağa oturduğunda elleri açardı böyle Peygamberimiz. Felak ve Nas surelerini okur, yüzüne üfürür, bütün vücudunu sıvazlardı Felak ve Nas'ıyla. Onu yapalım inşallah, ona devam etsin bacımız. İnşallah o sıkıntıları Allah'ın izniyle inşallah azalacaktır.